Herkese selamlar, ben Revix. Kanalın ilk düzgün videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün 10 dolar bir bütçeyle nasıl bir envanter dizebiliriz onu göstermeye çalışacağım. Mümkün olduğunca elimden hem düşük fiyatlı hem de güzel skinleri seçmeye çalıştım. Hadi hep beraber geçelim. Glock-18 gelincik skini. Bunu Field Tested seçtim, görevde kullanılmış. Float'u 0.25, ortalama bir float. Ama skinde gördüğünüz gibi çok fazla bir aşınma durumu yok. Yani bu bütçeyle alınabilecek en iyi skinlerden biri. Şöyle elde duruşuna da bakalım. Yani bence çok iyi bir skin. Bu fiyata alınabilecek en iyi Glock skinlerinden biri olabilir. Tabancalardan devam edelim. USP'ye geldiğimizde Ticket to Hell seçtim. Görevde kullanılmış. Çok düşük bir float'ı var. Yani ben USP'de en beğendiğim skinlerden biri bu olabilir. Ben kendim de kullanıyorum bu skin'i. Harika bir silah. Yani bu fiyat aralığında alınabilecek daha iyi bir skin yok bence USP için. USP için bir seçeneğimiz daha var ama onu birazdan göstereceğiz. Onu farklı bir silahla kombinasyon yapacağız. Onu da birazdan göstereceğiz. Tabancalardan devam ediyoruz. Sırada Desert Eagle. Yani çoğumuzun kullanmayı sevdiği tam bir one tap canavarı. Işık hüzmesi seçtim bunda. Bu skindeki float'ı görüyorsunuz, çok yüksek, 0.77 savaş görmüş. Ama bu skinde çok fazla bir aşınma durumu yok. Tabii ki Factory New seçerseniz daha iyi parlayacaktır skin ama yani düşük bütçe yaptığımız için ben bunu da Battle Scarred olarak seçtim. Şu motifleri görüyorsunuz. Ben bu skin'i beğeniyorum. Kendim de kullanıyorum. Motifleri Deagle için bence çok uyumlu. Güzel bir silah. Şöyle elde de inceleyelim nasıl durduğunu. Bence çok keyifli bir skin. Sıradaki skinimize geçelim. Bir sonraki silahımız MP9 Biyolojik Sızıntı. Bunu Minimal Wear seçtim. Az aşınmış. Düşük float. Yani MP9 tam bir rush canavarı. Yani ben seviyorum kullanmayı. Bir zamanlar bu skin'i de kullanıyordum. Fiyatına göre çok güzel bir skin bence. Düşük bütçeli alınabilecek iyi skinlerden bir tanesi. Şöyle elde nasıl durduğuna bir bakalım. Yani MP9 her zaman kullanılan bir silah değil tabi. Bilemem şimdi arkadaşların seçimlerini ama ben sadece bunu düşük ekonomide kullanıyorum. Hani bir skin almak istersem de çok fazla para vermek istemezdim. O yüzden böyle bir şeye yönelirdim. Bu işimizi gayet iyi görecektir. Sıradaki silahımız teröristler için Mac-10 Sakkaku. Yani tam bir anime silahı. Ama bu silahta ateş ettiği zaman şu gözlerindeki parlamalar çok güzel. Ben bunu beğeniyorum. Kendim de kullanıyorum. Keyifli bir skin. Düşük bütçede alınabilecek en iyi, hatta düşük bütçede değil, Mac-10 için en iyi skinlerden bir tanesi diyebilirim. Benim görüşüm tabii ki de bu. Bunu eskimiş seçtim. Çünkü hani gördüğünüz üzere zaten sadece parlaması biraz azalıyor. Skinde çok fazla bir aşınma durumu yok.
O yüzden bunu fiyatı biraz daha düşürmek için bu şekilde seçtim. Şöyle elde duruşuna da bakalım. Bunun göz animasyonu çok güzel bu silahın ateş ederken. O yüzden bu silahı çok beğeniyorum. Sıradaki silahımıza geçelim. Sıra geldi rifle'larımıza. M4A4 Naval Shred Camo. Ben bu skin'i araştırırken buldum M4A4'te ne koyabiliriz diye. Yani güzel bir skin. Çünkü fiyatı gerçekten çok uygun. Ben normalde başka bir skin koymayı düşünüyordum. Ama hani bunu görünce bunu koymak istedim. Çünkü gerçekten fiyatı çok uygun. Görevde kullanılmış seçtim. Ortalama bir float. Belki ileride kullanabileceğim skinlerden bir tanesi olabilir. Şöyle elde nasıl durduğuna bir bakalım. Tam bir kamuflaj skini. Ben gayet beğendim. Sıradaki skinimize geçelim. Bu USP'yi M4A4 Naval Shred Camo ile beraber kombinleyebiliriz. Aslında ikisi çok uyumlu oluyorlar. Yani bu da görevde kullanılmış 0.24 float. Ben bu skin'i de ayrı olarak da seviyorum. Ama isterseniz ikisini birlikte de kombinleyebilirsiniz. Çok şık duracaklardır ikisi birlikte. Yani isteyen Ticket to Hell seçebilir, isteyen bunu da seçebilir. Hangisini isterseniz, hangisi daha çok hoşunuza giderse onu kullanabilirsiniz. M4A1 severler için Karabasan Nightmare skin'i. Yani yeni güncellemelerle M4A4 çok daha iyi bir silah artık M4A1'den ama hala daha bu silahtan kopamayanlar varsa da onlar için de bu skin'i ekledim. Bunu Minimal Wear seçtim. Az aşınmış. Yani eskiden ben bunu kullanıyordum. Düşük bütçede alınabilecek keyifli skinlerden bir tanesi. Şöyle elde nasıl durduğuna bakalım. Yani kırmızı tonlarında keyifli, gayet oynanılabilir güzel bir skin. Çoğu insan AK-47 oynamayı çok seviyordur. Yani keleş herkesin bildiği kafaya tek atan oyunun en iyi silahlarından biri. Ben bunun için düşük bütçede Slate seçtim. Çünkü buna çok güzel sticker craftları yapabilirsiniz. Bunda gidip Factory New almanıza çok da gerek yok. Çünkü skinde çok büyük bir aşınma durumu yok. Simsiyah bir skin zaten. Savaş görmüş seçtim. Yani fiyatı burada birazcık arttırdım çünkü AK sevdiğimiz bir silah hepimizin. Burada güzel sticker craftları yapıp isterseniz isminizi yazabilirsiniz, isterseniz sevdiğiniz bir şekil çıkarabilirsiniz. Yani genelde insanlar bunu sticker craftıyla kullanıyor. Böyle tercih edebilirsiniz. Evet, devam ediyoruz. SSG Memorial. SSG için yeni kasadan, yeni koleksiyondan seçtim skinimizi. Çünkü ben bunu gerçekten çok beğendim. Çok güzel motifler var skinde. Çok keyifli duruyor. Bunu görevde kullanılmış ortalama bir float'ta aldık. Kendim şu an bu skin'i kullanıyorum zaten. Gerçekten bu fiyata alınabilecek en iyi SSG skin'i kesinlikle. Ben daha yüksek olmasını bekliyordum fiyatının ama öyle olmadı. Benim en beğendiğim SSG skinlerinden bir tanesi oldu kendisi. Beyaz olması ayrı bir keyifli. Ben beyaz skinleri severim. Motiflerini de çok beğendim ayrıca yani. Güzel bir skin olmuş.
Geldik son silahımıza, AWP Phobos. Yılların eskimeyen skin'i. Yani ben CS'ye ilk başladığım zamanlar bu skin'i kullanıyordum AWP'de. Benim beğendiğim eskilerden güzel bir skin. Böyle bunda minimal wear seçtik. Float'u görüyorsunuz zaten. Şöyle elde nasıl durduğuna da bakalım. Yani düşük bütçede alınabilecek güzel skinlerden bir tanesi. Şu anda bunu kullanmıyorum ama <laughs> CS'ye ilk başladığım zamanlarda kullanmıştım bunu. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Siz toplam maliyeti ekranda görüyorsunuzdur zaten. Her skin için de ayrı ayrı fiyatları yazmışımdır mutlaka. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.